Evet, şimdi bir gösterelim böyle. Kontrol panelimizi kalemlerin üzerine koyduk. Bize soruda ne söylüyor? Ne soruyor? Resimler hangi kalemle çizilmiştir? Eşleştirir misin diyor. Şimdi burada da bizim rakamlarımız var. Bu rakamlarımızı ben şöyle bırakıyorum. Hüma da birkaç gündür gerçekten başımın etini yedi. Oynayalım oynayalım diye. Hadi dedim bir taşla iki kuş vuralım madem. Hem oynayıp hem de size fikir olsun diye bir çekim yapalım dedik. Şimdi kızım, bir numara hangi boya ile boyanmış? Hangi kalemle boyanmış?
Bu kalemle boyanmış.
İsmini söylersen daha güzel olur.
Bu kahverengi kalemle boyanmış.
Biz şimdi rakamları tam tanımıyoruz ama ben yardımcı oluyorum. Şimdi kahverengi burada kaç numara?
Bir numara.
Bir numara hangisi bu taşlar içerisinde? Bakarak da anlayabilirsin. Bak bir bu. Bunu bul. Tamam. Onu alıp kahverengiye takıyoruz. Tamam. Devamını sen getir. Mor olan.
Mor, mor.
Hı. Mor olan hangisi? Yani
Mor.
mor kalem, mor çiçek neymiş? yedi. Tamam.
Yedi.
yediyi mora takıyoruz.
Nerede mor? Şurada mı?
Evet o. Ben sana tutayım, sen tak. Tamam, çok bastırma, kırılmasın böyle. Heh, tamam. Biraz dikkatli, hassas bir malzeme. Tamam, başka? Kırmızı kalem.
Kırmızı kalem. Kırmızı kalem bu.
Tamam. Hangisi? Kırmızı olan üç. Aha, o ben söyledim ama tüyo veriyorum şimdi. Tamam. Görsel hafızayı güçlendiriyor. Yani sayıları tanımasa bile bunu bulalım. Sayıları tanımasa bile buradaki rengi bulup görsel olarak tanıyıp ezberleyebiliyor, öğrenebiliyor. Tamam. Mavi. Tamam. Şimdi turuncu kalem nerede? Turuncuyla çizilen kedi değil mi? Kaçmış o? Dizini çekersen görürsün. Tamam. Buradan itibaren bak turuncu buradaydı. Sıralamayı unutmayalım. Tamam. Yavaşça. Şimdi yeşil kalem nerede? Yeşil kalem burada. Burada yeşil olan hangisi? Yeşil renkle çizilmiş olan e, simgeyi bulalım. Yeşil renkle ne çizilmiş? Tamam. Kaç numara o? altı onun adı, tamam mı? Koy bakayım yanına. Tamam. Şimdi pembe kalemle boyanan pembe kalemle boyanan yeri bulabilir misin? Ne, neresi pembe kalemle boyandı? O küçük çocuk değil mi? Kaç numara o? iki o. Tamam mı? ikiyi de koy oraya. Bastır, tamam, takabilirsin. Tamam. Şimdi mavi. Mavi kalem ile çizilen şey nerede? Hangisi? Tamam, orada bir kuş var.
Dört. Tamam. Şimdi çevirelim. Doğru yapmış mıyız? Bak bu böyle ya. Bunu böyle çeviriyoruz. Aynı mı? Evet. Ha?
Kelebek.
Ay ters çeviriyoruz. Doğruymuş. Heh, bak doğru bulmuşuz.
Ke kelebek.
Evet, kelebek ama şu şekilde oluyor. Biz doğru bulmuşuz. Tamamdır. Bu da böyle. Bitti burası.
Tamam.